Yani biz deprem gerçeğiyle yaşamaya devam edeceğiz. Biz biliyoruz ki deprem kuşağında bir şehir İzmir ve bundan kaçış yok. Önemli olan bu şehri depreme hazırlıklı hale getirmek. Onun için de çok temel iki şey yapıyoruz. Birincisi mikro bölgeleme çalışması dediğimiz bir çalışmayla 200 metreye 200 metre karelajlar halinde İzmir'in yeraltı fotoğrafını çekiyoruz. 10 üniversite, 84 akademisyenle 36 aylık bir çalışma. 18 ayı geçti, yolun yarısı bir geçti. İzmir'in önüne bu haritayı koyacağız, bu fotoğrafı koyacağız. İzmir gelecekte nereye yapılanmalı, nerelerde risk var, hangi faylar diri, hangi faylar hangi şiddette deprem üretir, bunu belirlemiş olacağız. İkincisi de binaların güvenlik karnesini çıkartıyoruz. Tek tek İnşaat Mühendisleri Odamız ve ODTÜ İnşaat Mühendisliği bölümüyle birlikte bir çalışma yapıyoruz. 33.100 binayı bitirdik. 60.000 binanın çalışması devam ediyor. Sonuçta bütün İzmir'in tamamındaki binaların deprem güvenlik karnesini çıkartacağız. Güvenli midir, değil midir, güçlendirme gerekir mi, gerekmez mi? Özetle bu şehri depremle barışık yaşayacak bir hale getirmeye gayret ediyoruz.
Can kaybının olmaması da büyük bir şans oldu.
Tabii işte onu söylüyorum. Yani ama bu çalışmalar bittiğinde bir daha can kaybı yaşanmayacak.